Selamünaleyküm arkadaşlar. Depomuz burası. Gördüğünüz gibi ıvır zıvır ürünler var. Kutular var. Güzel bir yastık var. Şurada bir Calvin Klein poşeti var. Açıkçası o poşeti gördüğüm için aldım burayı. Şurada şimdi peçeteler gördük. Sıfır peçeteler. Poşetler var. Şu arkada da üç tane kutu var. Yani görüntü olarak buradan bir yüz elli dolar ekstra para yapacağız gibi geliyor açıkçası. Ama bakalım nasibimizde ne varsa onu yiyeceğiz her zamanki gibi. Hemen şuradan başlayalım. Yastıklarımız var. Bunların durumları kötü. Bunlar direkt çöpe gidecek. Şuradaki telefon gördüğünüz gibi poşeti var. iPhone şarj aletleri var. Orijinal beş dolar tanesi, iki tane var. on dolar fiyatı. Şu boş bir kutu. Bir tane kılıf almışlar. Şurada şarj aleti var mı bakalım. Burada şarj aleti yok. Hemen şuraya devam edelim. Bunlar dolu arkadaşlar. Wireless Charger diyor. Samsung'un bir modeli. Gördüğünüz gibi ürün içerisinde, daha önce görmedim, o yüzden fiyatını bilmiyorum. Bunun fiyatına bakacağız. bir, iki, iki tane var. Şu boş bir kutu. Başka da burada değerli bir şey yok. Şimdilik şunlar bizim için değerli ürünler. Tam kapının girişindeyiz arkadaşlar. O yüzden çok fazla burada yayılamayacağız. Abi maşallah gördüğünüz gibi kapıdan bile, hani kapıdan zor giriyor diyorlar ya, işte aynen öyle bir abi. Kapıdan zor geçer. Maşallahı var. Bakın Dyson bir kutu var. Bakalım nasıl bir kutu. Evet arkadaşlar, Dyson'un saç kurutma makinesinin kutusu. Bakalım makine buralarda mı göreceğiz.
Bir diğer gördüğünüz gibi ürünümüz. Burada silikon bir kılıf diyor ama boş. Şunlar boş. Boş diyoruz tabi ama belki burada bir yerde de olabilir. Şurada biraz ilaçlar var. Hemen şuraya geçelim. Burada yastık kılıfları var. Biraz üst var. Tişörtler ve banyo ürünleri. Victoria's Secret'ın şöyle bir seti var. Burada ginger bir ürün. Bu da herhalde evet, Bath and Body Works'ün bir seti ama Victoria's Secret da var içerisinde. Hep banyo ürünleri. Güzel ürünler arkadaşlar. İnşallah parfümleri de vardır hanımefendinin burada veya beyefendinin. Şunlar değerli ürünler değiller. Şöyle çek defteri de mevcut. iki bin dokuz yüz liralık çek yazmışlar. dört bin üç yüz liralık çek yazmışlar. Şuraya bakalım, burada bir şey var mı? Bir tane kalem varmış. Şunların hepsi çok rahat. otuz dolar. Şurada bir yine telefon poşeti var. Samsung saat almışlar. Bir tane parfümümüz var. Guess bir parfüm. yüzde seksen dolu arkadaşlar. Tahminimce bir yirmi dolar, otuz dolar civarı satarız. Bu diğer ürünler değerli değil.
Gayet eğlenceli bir depo. Şu ana kadar gözüken o açıkçası. Burada ceketimiz var. Bir beş X ceket var. beş X large. Sonra bu da yine beş X large başka bir ceket. Yani beş X large maalesef bunları satması çok zor. Burada köpek için yemekler var. Konserve. Bunları bir arkadaşıma vereceğim. Kendi kendisi kullanır. Bir tane küçük bir süpürge makinemiz var. Umarım hanımefendinin de burada kıyafetleri vardır. Sadece beyefendi değildir. Bakın harika bir poşet. dört X. Tabi bedenler büyük. dört X. Yani çok güzel bir poşet ama satması zor. Yine de yirmi dolara satarız. Burada banyo ürünleri var. Spreyler var. beş dolar. Yine burada da aynı şekilde banyo ürünleri ve termoslar var. Burası da beş dolar. Bir başka poşetimiz. Abi telefonları almış gitmiş gibi bir havası var böyle. Şu da sıfır bir kapak. iPhone on bir. Burada yine şahsi ürünler var. Burada da aynı şekilde şahsi ürünler. Bir araba anahtarımız var. Bunların fiyatları yüksek. Lexus'un bir modeli yirmi dolar civarı satarız.
Burada değerli bir şey yok. Evet, bir ayakkabımız var. Fila bir ayakkabı. on iki numara. Bunu yirmi dolara satarız. Evet, burada iki çift ayakkabımız daha var. Adidas ve Nautica. Şöyle görebilirsiniz. Benim numaram da on iki. Yani bunlar da satılır arkadaşlar. Rahat ayakkabılar. Bu ikisi için de bir otuz dolar diyebiliriz. Şu peçetelerin fiyatı on dolar. Bunlar ama satmayacağım. Bunları kullanırım. Poşetinde hiç açılmamış peçeteler. Bakalım buradaki kıyafetler nasıl? Hepsi büyük beden tabii ki de. Bir ayakkabımız daha var. Puma. Diğer teki var mı bakalım. Daha önceki videolardan biliyorsunuz diğer tekleri bulmak zor. Bu da yirmi dolar. sıfır bir ayakkabı. Bir tane N B A'in üstü var. Burada satacağımız yine tişörtler var. Tişörtler giyiliyor arkadaşlar. Ceketler zor ama biliyorsunuz bol tişört çok rahat giyiyorlar. Şuradakiler de on beş dolar. Şurada şampuanlar var. Burada haplar var. Şurada yine banyo ürünleri var. Bakın şöyle bir yine banyo ürünleri. Burası için de bir on beş dolar diyebiliriz.
Sıradaki poşetimiz maalesef hafif bir poşetti. Yoksa Apple buradadır diyecektim ama iPad Pro daha doğrusu maalesef yok arkadaşlar. Kutular boş. Şu biraz ağır gibi geldi ama değilmiş. Hepsi boş. Sadece şarj aleti var. Orijinal şarj aleti on dolar. Vallahi iPad burada diye bir an böyle bir heveslendik ama maalesef. Bakalım şarj aleti falan burada mı, o da yok. Belki kutuların içerisinde tabii bilmiyoruz. Birazdan öğreneceğiz. Şu da taşıma ürünü. Bunun fiyatı beş dolar. Bir blender kutusu var. Blender içerisinde kapağı da burada. yirmi dolar fiyatı. Şunun fiyatı on dolar ama bunu da satmayacağım. Bunu da kendime kullanacağım. Evet, saç kurutma makinesi var burada bir tane. İnşallah Dyson'dur. Maalesef değilmiş. Bakalım bulabilecek miyiz Dyson'u? Şunun fiyatı beş dolar. Şurada herhalde banyo ürünleri var. Kalemler, anahtarlıklar, değerli ürünler değiller. Gördüğünüz gibi şunlardan var. Bunları biz kullanıyoruz. Hepsinin fiyatı on dolar. Askılar var burada. Şöyle bir yeleklerimiz var. Başka değerli bir şey yok. Sıradaki çantamız. Burada araç içi ürünleri var. Bunları on dolara satarız.
Burada terliklerimiz var. Şöyle terlikler mevcut. Şurada bir şey var. Kolombiya bir çanta. Çantanın fiyatı on dolar. Şurada banyo ürünleri var. Haplar ve şampuanlar var. Çantayla beraber yirmi dolar. Kıyafetler değerli değil. Bir tane de şu var. Şuradaki ürünlerin hepsine de on dolar diyebiliriz çantayla beraber. Aslında bu önemli çünkü güzel bir ürününüz varsa bunun içerisine koyarsınız. Daha sağlıklı korunsun diye. Ama beyefendi buraya o niyette bir ürün koymamış. Daha çok buzluk ürünleri koymuş. Ama depoda böyle bir ürününüz varsa içerisine daha değerli eşyalarınızı koyarsınız ki böcek gelmesin. Evet, bir tane Puma bir çantamız var. Çanta on dolar. New Balance bir ayakkabımız var. yirmi dolar. Puma var. on beş dolar. Bir Nike var. Bu da yirmi dolar. Şu Nike'ın fiyatı on beş dolar. Durumu çok iyi değil. Bir ayakkabımız daha var. Bunun markası ne? Bu da Reebok, on beş dolar. Öyle çok marka takıntılı bir kişi değil veyahut da Jordan'ları alayım değil. Daha çok rahat ayakkabılar giyen bir kişi. Burada gördüğünüz gibi Victoria's Secret'ın sütyeni var. Kremler var. Bed and Body Work şampuan var. Bakalım başka parfüm bulabilecek miyiz? Bunlar da şampuan. Şurada araba anahtarları var. Şu anahtarlar da kırk dolar.
Diş fırçası var. Şu diğer ürünler de on beş dolar. Şu sütyen on dolar. Burada ne varmış? Evet, bir tane tabletimiz var burada. Samsung bir tablet, ekranda kırık yok. Şarj aleti var. Şöyle Hyundai'nin bir ilk yardım herhalde çantası. Aynen öyle. Bakın kelepçe almışlar bir tane. Burada başka bir değerli ürün yok. Şurada yine kremler. Bayağı bir krem ve şampuan var. Burada dört X yine boxer'lar var. Şöyle terlikler var. Bakın Crocs terlik var. beş numara. Bir boxer daha var ve bir terlik daha var. Hep sıfır ürünler, fark ettiyseniz. Genelde sıfır. Aslında en önemli ürünler bu üç tane kutu arkadaşlar. Bunlar daha korunaklı olduğu için daha güzel eşyalar koyabilirsiniz. Birazdan göreceğiz bakalım neler varmış orada. Vallahi ben bile şu anda heyecanlandım. Bakın şu on beş adet jilet diyor ya arkadaşlar. Bu kesinlikle bir otuz dolar civarı falandır herhalde. Fiyatı olsa göstereceğim. Bunlar bayağı pahalı jiletler. Venüs. Türkiye'de bunlar çok yüksek fiyatlara satılıyor. Bakın Samsung'un bir telefonu var. Ekranı kırık değil. üç kamerası var arkada. Bakın spreyler var. Noir diye bir erkek ürünü var. Şampuan var. Gayet güzel bir çantaymış bu da. Şu ürün fiyatı on beş dolar. Evet. Kutu ağır bir kutu. Harika. Ağır olması iyi arkadaşlar. Hadi bismillah diyelim. Tabii yemekler inşallah derdik de ama yemek gene maalesef var. Yani süresi geçmiş mi? Şöyle bakalım. Bakın iki bin yirmi üç bunların süreleri geçmemiş.
Klimalı bir yer. Temiz ürünler. O yüzden bunların bazılarını satacağız. Sıradaki kutumuz bakalım. Bu da ağır. Burada da mutfak ürünleri var. Demek ki Dyson saç kurutma makinesi yanlarında. İnşallah son kutuda vardır diyoruz. Şurası da çok rahat. otuz dolar. Bu da yine mutfak ürünleri. Bu da on beş dolar. Deponun hepsi bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir ürün yine çıkardık. Çok güzel ayakkabılar var. Sıfır ürünler var. Maalesef iPad ve Dyson burada çıkmadı ama yine biz paramızı yaptık şükür. Güzel ürünlerle karşılaştık. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Biraz ses de var burada, klimadan dolayı ses geliyor ama kusura bakmayın artık. Lütfen beğenmeden geçmeyelim. Yorum atarsanız da sevinirim. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Çok sağ olun.